Hiç içinizde tarif etmekte zorlandığınız ama sürekli orada olan bir boşluk hissettiniz mi? Öyle bir his ki başarılarınız bile doldurulmuyor, en yakın ilişkilerinizde bile yakanızdan düşmüyor. Kendi evinizde bile biraz evsiz hissediyorsunuz. Bugün tam olarak bu yaradan, annemizi seviyoruz ama ondan duygusal olarak aç hissetmenin yetişkin hayatımızı nasıl şekillendirdiğinden bahsedeceğiz. İlişkilerinizdeki o tekrarlayan döngülerin, kendinizle ilgili o yetersizim hissinin ardındaki gizli nedeni keşfetmeye hazır mısınız? Bugün danışanlarım arasında sıkça gördüğüm, çoğu zaman adını koymakta zorlandığı bir konuyu, çocuklukta anneden gelen duygusal ihmalin yetişkinlikteki etkilerini konuşacağız. Eğer siz de ilişkilerinizde hep aynı döngüyü yaşıyorsanız, içinizde doldurulamaz gibi görünen bir boşluk hissi taşıyorsanız, kendinizi sürekli yetersiz hissediyor ya da başarılarınıza sahiplenemiyorsanız veya ailenizle, özellikle annenizle olan ilişkinizde hep bir mesafe, bir yabancılaşma hissediyorsanız bu video tam size göre.